Selam beyler, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Yeni video yayında komik bir video oldu. Sizlerden tek ricam şu anda iki saniyenizi ayırıp aşağıdan like atıp bir de kanala abone olmanız. Ve Kick'te yayın açıyorum. Siz de yayınları kaçırmamak için Kick kanalımı takip edebilirsiniz. Hepinize iyi seyirler. Beyler, benim videolarda kullandığım hileleri almak isteyenler açıklamaya koyduğum adrese gidip alabilirler. Z P Shop yedi yirmi dört teslimat destekleri mevcut. Gidin, hilenizi bulun ve alın. Hadi şimdi videoya geçelim. Biz diğerlerine patlayalım ya, kurtarmayı boş ver. Bak.
Oo patlıyor.
Kanka in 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 in.
Dur sen cover aldım, sen vur.
Tamam tamam.
Allah.
Kaçtı kaçtı. Soyuyor soyuyor soyuyor.
Cover aldım vur.
Bas bas soyuyor. Oha. Bunlar bizim düşman değil mi beyaz?
He he. Sen monarch mısın lan?
Sürsene lan dümbürük. Gel kanka gel, patla patla patla.
Oo.
Lan şerefsiz, sen kime sıkıyorsun lan? He? Kime sıkıyorsun? Kanka araçla buraya çıktık ama sıkıntı olmaz herhalde.
Patla bu B M W.
Aa!
Allah Allah pardon pardon beyler.
Allah saadet geliyor abi.
Seni şu aracı şöyle biraz modifiye çeksek kanka. Şöyle bir modifiye.
Ben zaten yükselttim bunu.
Bir de, bir de ben yükselteyim kanka. Bir de benim elimdeysin.
Uçak mı bu?
Ay.
Oo, bayağı yük.
İnanmadı herhalde.
İnternet kablom kopmuş ya.
Yardıma ihtiyacınız var mı?
Yo yo ya şeyi. Lan amına koydum. Öyle sıkılır mı lan arkadan?
Ya oğlum sen ne?
Sütlü tencere. Ne?
Oo. Kötü oldu, kötü oldu. Ne oluyor?
Kanka araçlarını kaldırıma koymuşlar da onu çekiyorum.
E, bilmiyorum şimdi. Buranın sahibi kim ya? Ayıptır sorması.
Buyur reis.
Ee, buranın sahibi benimle görüşebilir mi? Kendimi tanıtmaya geldim.
Kanka burada kalsanıza.
Yüzde yüz hisse alacağız burada biz burada.
Aynen aynen. Bir yatırım yapalım ya. Kanka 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 gel şöyle.
altmış milyon
üç yüz seksen dört I D'ye kanka ne kadar para atabiliyorsan at, tamam mı?
Burada gördüğünüz gibi zenci kedi çalıştırıyor.
Bana at kanka, bağış yapacağım buraya. iki bin ne lan?
Buyurun
iki milyon at.
beş yüz beş yüz bin.
Evet benim iş, sizle konuşmak için. İçeride konuşabilir miyiz?
Burayı boykot ediyorum.
Ne konuşacağız, gelin.
Bir, ba bir bağış bir bağış olayı var, olur geleyim.
Tamam.
Kanka ha, oluşum hallet dediğim, dediğim olayı, tamam mı? Bak, utandırma abini.
Onda on ne lan, beş
Ya buyurun konuşalım, şu kapıyı bir kilitleyeyim, bekleyin.
Heh.
Konulu bir dönebilir bu konulu.
Ha,
Lan neymiş oğlum allı güllü la? Ne diyor oğlum Tatar sikimi ne diyor? Ben bunu almam oğlum, git lan.
Söyleyin bakayım.
Ha.
Hikaye He.
Şimdi şöyle bir olay var. Ee, ben kafenizden çok
Oturalım beyefendi. Ee, abi, Patron oturalım.
oturalım da sözümü kesme bir de.
Bak, bak.
Ben kafenizden çok memnun kaldım. Ve çok memnun kaldığım için de bir bağışta bulunmak istiyorum kafeye. Kabul ediyor musunuz?
Gözler açık kalmış ama senin abla.
Efendim?
Fa- farlar açık kalmış.
Kanka bir susar mısın? Yanımdakine diyorum.
Patron.
Söyle.
Nasıl bir bağışta bulunmak istiyorsunuz?
Benimki mi yoksa uzununki mi?
O nasıl soru?
Para.
Tamam da aslında ben bu kapıyı kapatmayı düşünüyorum, biliyor musun?
Tamam ben parayı vereyim, kapatmayın.
Ama hayır yani versen de kapatsan da başka bir mekan istiyorum o yüzden.
Tamam ben parayı size vereyim direkt. Size bağışta bulunayım.
Bilemedim, olur mu ki öyle?
İstiyorsanız. İstemiyorsanız hayır diyeyim, ben gideyim.
Ama şimdi sen onu bana vereceksin de yani.
Abla yapmayın ya. Kabul edin abla.
Değişik.
Tamam istemiyorsanız kalkalım ya.
Hayır öyle bir şey değil anlat.
Ben kafeye bağışta bulunmak istemiştim de kafeyi kapatıyorsanız size de bulunuruz yani bağışta.
Eğer devletle anlaşırsam club almak istiyorum o yüzden.
Ha anladım.
Ha, ama öyle yapabiliriz.
Tamam.
Eğer bu mekanı bırakırsam diğer mekana şeklindeyse bağışımı kabul edebilirim.
Tamam olur yapalım. Sizin bankanız neydi?
Tamam.
Ben size göndereyim parayı. Bir dakika telefonu kurmamışım, kurayım mı?
Nakit nakit var abi sen. Nakit nakit.
Bende nakit var. Ben nakit vereyim. Kedi sesi geliyor. Kediniz mi var?
Bu mekanda bir sürü kedi var.
Anladım. Benim de kedim var.
Ke- Kedi resimleri var ya abi bak görmüyor musun?
Öyle söyleyeyim dedim. Kanka kalkma tuşu ne? <laughs> Heh, tamam.
İ, i, yani.
X X.
FiveM'e yeni başladık da iki saat oldu.
Aynen aynen. Yeni başladım. Üstüm başımda biraz kurşun izleri var mı?
Bilmiyorum. Şimdi beyefendi sizin işinizi halledeyim diyen
Sende var mı kanka? He, ha.
Var abi bir iki tane
gidelim işim var.
Aa, tamam şu parayı alın hadi görüşürüz.
şey var.
Buradaymış oğlum.
Çok.
Teşekkür ederim beyefendi.
Nereden çıkılıyor?
Havalı çıkışımızı
Önemli değil, önemli değil.
Direkt aşağı ineceksiniz.
yapamadık ya.
Buradan aşağı.
Oradan mı aşağı?
Evet.
Havalı çıkışımızı yapamadık.
Buradan ha oğlum her yer bembeyaz. <laughs>
Kör oldum. Kör oldum.
Sakin ol. Gel oğlum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar. Görmüyorum.
Gözler gitti.
Kanka benim şu an grafik paketini bir görsen var ya hiçbir şey göremiyorum yani öyle.
Benimki. <laughs> Abi ne yapıyor? Hırsız geldi.
Oğlum siz giremezsiniz lan buraya.
Hırsız mısın oğlum? Bu ne? Bu tip ne?
Siz giremezsiniz buraya. Böyle yürüyerek giremezsin buraya kardeşim.
Yo girdim.
Giremezsin. Çık, burası benim.
Yo, girdim.
iki saniye önce iki milyon dolar bağış yaptım buraya. Siktir git şimdi buradan.
Evet, iki milyon dolar buraya bağış yaptık.
Bana ne?
Bu tip
Enayi orospu, bana ne bana ne. Ben buraya girerim.
Oğlum ne diyorsun lan? Güvenli bölgeymiş amına koyayım.
Denize gittin, ben kaç kere gittim say.
Ben çok...
Lan dur beni bekleyin.
Koş lan koş.
Dışarı gel bize.
Bak o silahı bana çekersen senin götüne sokarım o silahı.
Yok, yok.
Gel lan gel amına koydum gel.
Kafası. Tamam gel, dışarıya gel.
Gel lan gel.
Tamam, gel Dışarı.
Gel, nereye? Gel. Gel.
Gel amına kodumunu gel.
Gel. Gel gel. Neredesin?
Gel.
Bindim arabana gel. Patla ya direkt gel.
Hani Goldman orada.
Ananı sikeyim.
Amına kodumuna.
Gel lan gel gel. Gel gel.
Amına kodumunu ne yapacaksın?
Gel gel gel. Nasıl öleceğim ben?
Ha,
Gel şa- şaşırdın mı? Sana şaşıracağım demiştim ama bak.
<laughs> Ölmüyor göt. Gidip.
Yok lan hile değil hile değil hop.
Kaçırayım mı? Kaç.
Kaçırma kaçırma, iyiyim ben iyiyim. Oo, gelin kaçmayın kaçma. Gel lan gel. Gel lan gel gel. Patronuna soktum gel.
Ölmüyor, ölmüyor.
Oğlum eğimi de tutturamıyorum. Oynaşma lan artık.
Aynen aynen aynen.
Ezvin. Adam ol bir dahakine.
Lan siktir Eğimsiz piç.
Sikerim bak. Lan siktir git. Nasıl siktim hepinizi? Hop o aracı silerler yalnız. Gidin kendinize çıkartın yenisini.
Lan siktir git.
Hadi çıkartın hadi.
Amına kodum sala.
Ezik. Bir öldüremediniz lan bir adamı.
Amına koyayım altından aracı siliyor, siktir git diyor.
<laughs> Beni yetkili sandı lan yazık.